Tarık Buğra'dan sonra şimdi de modernizmi esas alanlarla devam ediyoruz. Sait Faik Abasıyanık dediğimiz zaman 1906-1954 yılları arasında yaşayan sanatçımız, Cumhuriyet dönemi edebiyatımızın en güçlü öykücülerinden olarak karşımıza gelmektedir. Çeşitli okullarda öğrenim görmüş, belli bir iş tutmamıştır. Başıboş bir hayat yaşayan sanatçı, uykusuzluk, bohem hayatı, fazla içki ve sirozdan ölmüştür. Rus öykücü Çehov'un adıyla anılan öykü tarzının bir diğer adıyla durum ya da kesit öyküsünün edebiyatımızdaki en önemli temsilcisidir. Sait Faik bir İstanbul öykücüsüdür. Öykülerinde çocukluk, gençlik izlenimlerini, günlük yaşamı şiirli bir dille anlatır. Kahramanlarını balıkçılar, yoksullar, avareler, serseriler, uzaktan yakından tanıdığı, selamlaştığı kişilerden seçmiş ve sıradan kişilerin yaşamlarını anlatmıştır diyebiliriz. Eserlerine baktığımız zaman öykü tarzında Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Kumpanya, Havuzbaşı, Son Kuşlar, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Az Şekerli isimli eserleriyle karşımıza gelir. Romanlarının içerisinde ise Kayıp Aranıyor, Medarı Maişet Motoru yani bir takım insanlar olarak karşımıza gelmekte. Oğuz Atay roman, öykü, biyografi, günlük türünde eserler vermiştir. Postmodern edebiyatın öncüsüdür diyebiliriz kendisi için. İç monolog, bilinç akışı, alıntı gibi de teknikleri kullanmıştır. Eserlerinin konusu Cumhuriyet dönemi aydınlarının kimlik arayışı, Doğu-Batı çatışması içinde kendini bir yere oturtamaması ve bunu sebep olduğu korku, travma, hayal kırıklıkları ve başarısızlıklar oluşturur. Romanlarının içerisinde Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, bir bilim adamının romanı olarak karşımıza geliyor. Korkuyu Beklerken öykü, Oyunlarla Yaşayanlar isimli bir de oyunu mevcuttur. Orhan Pamuk edebiyata şiirle başlamış ve ilk şiirleri Yeditepe dergisinde çıkmıştır. Roman, öykü, deneme, anı, eleştiri türünde eserler vermiştir. Eserlerinde kültürler arasındaki farklılıklara yer vermiştir sanatçı. Postmodern yaklaşımıyla Türk edebiyatına damgasını vurmuştur. Romanlarının içerisinde Cevdet Bey ve Oğulları, Sessiz Ev, Beyaz Kale, Kara Kitap, Benim Adım Kırmızı, Kar ve Masumiyet Müzesi yer almaktadır.
Adalet Ağaoğlu diyoruz. Tiyatro, hikaye, roman gibi türlerde eser veren sanatçı, eserlerinde bilinç akışı, iç monolog gibi yeni anlatım teknikleri kullanmıştır. Eserlerinde genellikle kutup çatışması üzerinde durur. Romandaki karakterler genellikle küçük burjuva takımıdır. Romanlarının sonunda genellikle iletişimsizlik, iç dış uyumsuzluğu ön plana çıkmaktadır. Romanlarına baktığımız zaman Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, Yaz Sonu, 3-5 Kişi, Göç Temizliği, Romantik Bir Viyana Yazı isimli eserleriyle karşımıza gelmekte. Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen romanları değinmek istiyorum burada size. Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar. Vurun Kahpeye yine Halide Edip Adıvar'ın. Yaban, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Sodom ve Gomorre, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Yine Ankara, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Sahnenin Dışındakiler, Ahmet Hamdi Tanpınar. Yorgun Savaşçı, Kemal Tahir. Devamında Esir Şehrin İnsanı yine Kemal Tahir. Esir Şehrin Mahpusu yine Kemal Tahir'e ait olan eser. Kalpaklılar ve Dolu Dizgin Samim Kocagöz'ün, Küçük Ağa Tarık Buğra'nın, Toz Duman İçinde Talip Apaydın'ın, Şu Çılgın Türkler Turgut Özakman'ın, Gazi Paşa Atilla İlhan'ın, Halas Mehmet Rauf'un, Dikmen Yıldızı Aka Gündüz'e ait olan Kurtuluş Savaşı'nı işleyen eserler arasında yer almakta. Şimdi de yanlış batılılaşmayı işleyen romanlara bir göz atalım. Felatun Bey'le Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi'nin. Araba Sevdası, Recaizade Mahmut Ekrem'in. Şıp Sevdi, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Mürebbiye yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Kiralık Konak, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin'in. Sözde Kızlar, Peyami Safa'nın. Fatih Harbiye yine Peyami Safa'nın. Yazarlar ve lakapları dediğimizde bayrak şairi olarak anılan sanatçımız Arif Nihat Asya'dır. Türkçem benim ses bayrağım diyen sanatçımız Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Evler şairi Behçet Necatigil. Kaldırımlar şairi Necip Fazıl Kısakürek.
Cingöz Recai tiplemesiyle Peyami Safa karşımıza geliyor. Kirpi Takma ismiyle yazdığı yazılarla Refik Halit Karay karşımıza geliyor. Bir insanı sevmekle başlar her şey diyen Sait Faik Abasıyanık. Türkçem ağzımdaki annemin ak sütüdür diyen Yahya Kemal Beyatlı. Gurbet şairi Kemalettin Kamil Kamu. Şairi Azam olarak isimlendirilen Abdülhak Hamit Tarhan. Vatan şairimiz Namık Kemal. Tezatlar şairimiz Abdülhak Hamit Tarhan. Sınıf şairi ve Hababam'ın yazarı Rıfat Ilgaz. Hece-i Evvel yani ilk öğretmen ve yazı makinesi olarak adlandırılan kişi Ahmet Mithat Efendi. Akşam yani gece şairimiz Ahmet Haşim. Türk şairi ya da milli şair olarak karşımıza gelen isim Mehmet Emin Yurdakul. İstiklal Marşı şairi dediğimizde ise Mehmet Akif Ersoy karşımıza gelir. Evet, burada bitiriyoruz videomuzu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.